He.
Sevcan burada kalıyor ha. Sandalye kapacak o. Önden kapsın. Zeynep gidecek misin sen hala?
Adana'ya gideceğim hala.
Oynayacak ya, ne yapacak? Baban gider.
Yok.
Ha.
Ben ne yapacağım?
Hadi güle güle gidin. Hadi yavrum, sağ ol.
İnsan haber verirdim bir daha.
Aman Allah'ım, bu artist de kimmiş? <laughs>
Adana'ya gelmiyor. Adana'ya gelmiyor mu?
Vallahi bakalım işte bizimkiler ne zaman gitmeye kalksa.
Buyur gel, bekleriz.
Ya inşallah inşallah.
Sır ver abi, sen de videoya çekiyorsun ha.
<laughs>
Bir şamatayı gördün sen burada. Yarala duruma
Bir de kameraya şöyle bir el salla dermişim.
Onda.
Halamdan beni çek lan Ertuğrul. Adam. Gel gel gel.